Şimdi bakın, günün en çok dikkat çeken haberlerinden biri sağımız solumuz sapık, manyak. Valla bak şimdi, kızını aylarca taciz eden, kız da bu arada 14 yaşında, sapığı yakalamak için bir plan kurdu. Ve kızıymış gibi sapıkla yazışmaya başladı. En son bu sapık o 14 yaşındaki yavrudan, yani aslında annesinden çıplak fotoğraf isteyince buluşmayı teklif etti. Çünkü amacı sapığı yakalatmaktı. Ve amacına da ulaştı. Sapık yakalandı. Ve şimdi sıkı durun. O sapık kim çıktı biliyor musunuz? İzleyin.
10 dakika geçmeden tacize uğrayan kızın annesi geldi.
Bir tane kız çocukları alacak. Değil mi çocuklar? Yok, benim çocuklar değil. Başka. Bir tane kız çocuğu alacak. Hı. Biraz sonra gelecek ya.
14 yaşındaki kızdan çıplak fotoğraf istedi. Bunun için markete 50 lira para bıraktı. O sapığı dedektif gibi iz süren anne yakaladı. İzmir Menderes'te yaşayan 14 yaşındaki kızın hayatı 2 aydır kabusa döndü. Kendisini sosyal medyada taciz eden sapığı kimseye anlatamıyordu. O engelledikçe tacizci yeni hesaplar açıp bir şekilde çocuğu rahatsız etti. Kızının hareketlerinden şüphelenen anne olayı öğrenince harekete geçti. Seni her gün görüyorum diyen tacizciyle kızıymış gibi konuşup ona tuzak kurdu.
Ne yaptıysak tacizciye engel olamadık. Engelledikçe yeni sahte hesaplar açıp kızımı taciz etmeyi sürdürdü. Ayrıca bu şüpheli her gün kızımı gördüğünü söyledi. Bu beni daha da tedirgin etti. Böyle bir plan hazırladım. Kamera kayıtlarında sapığın görüntüsü ve ses kaydı var.
Çıplak fotoğraf isteyen sapığa şart koştu. 50 lira para bırak, fotoğraf göndereceğim diye yazdı. O sapık markete gidip 50 lirayı bıraktı. Market sahibi onu tanıyordu. Parayı kendi kızları için bıraktığını sandı ama yanılıyordu.
Bir tane kız çocukları alacak. Değil mi çocuklar? Yok, benim çocuklar değil. Başka. Bir tane kız çocuğu alacak. Hı. Biraz sonra gelecek ya.
Dedektif gibi iz süren anne tacizciyi yakalamıştı.
10 dakika geçmeden tacize uğrayan kızın annesi geldi. Abi sana para bırakan oldu mu diye. Söyledim, bıraktı bir arkadaş dedim, buraya bir 50 lira para bıraktı dedim. Abi dedi benim dedi kızı taciz ediyor dedi bu vatandaş dedi. Biz dedi bulamıyoruz. Görüntüleri dedi alabilir miyiz? Tabii ki dedim.
Güvenlik kamera kayıtlarını izlediğinde gözlerine inanamadı. Tacizci 32 yaşındaki komşusu, iki çocuk babası Ali Danacı'dan başkası değildi.
Tüm bu delilleri emniyete teslim ettim. Kızımın başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Sokağa bile çıkaramıyorum.
Önce sapığın eşine her şeyi anlattı.
Tacizcinin eşi geldi, dün uğradı. Yine alışverişini yaptı. Bilgim var abi dedi, biz dedi boşanıyoruz dedi. Parayı ona iade ettim. Aldı,
Sonra da polise gidip şikayetçi oldu. Gözaltına alınan sapık ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Anne ve kızsa bir ay süreyle koruma altına alındı.